Gölü'nün ortasında saklı duran bir ada ama herkesin gezmek istediği bir ada. Akdamar Adası ve elbette adada bulunan tarihi Surp Haç Kilisesi. Bakalım nasıl bir yermiş, ben de merak ediyorum aslında. Hemen doğu tarafında Van. Büyüleyici. Hazreti Adem'den Nuh'a, Davut'tan Golyat'a uzanan kabartmalar, 1000 yıl öncesinden bugüne taşa yazılmış kutsal bir hikaye. Taşların duaya durduğu duvarlar. Herkes kendi bildiği dilden, inançtan dua eder. Bütün bu figürler bir inancın yansıması mı yoksa gücün simgeleri mi? Yoksa insanın kendine hakim olamadığı, dışa vurduğu duyguları mı? Kilisenin dış duvarları geçmişi simgeliyor. Geçmişin izleri ve insanların dualarla oluşturdukları duvarların yüzeylerinde aynı zamanda güçlerini de simgelediği bir kilise. Bir şair sözcükleriyle konuşur, bir ressam fırçasıyla. Peki bir duvar ustası, bir taş ustası neyle konuşur? Çekiciyle, hamaratlı elleriyle, taşın üzerine kazıdığı simgelerle, figürlerle, kabartmalarla konuşur. Ve hepsini topladığınızda sanatçı ortaya çıkar. Ziyaretçilerini bekliyor. Az ziyaretçi ona az gelir.